Şeyin yani böyle yazık. Ama güzel bir yani şey yok. Vallahi söylemiştim. Yok yarışmanın saatinde.
bin dokuz yüz doksan dörtten Polonya'da oynarken Türkiye'de bir haber geldi, bir teklif e, geldi. Mehmet A-, e, Sadık Efe, rahmetli bir başkan, e, Polonya'ya geldi. Oradan tanıştık. Oradan güzel bir teklif sundu. İşte, e, Ağustos bir itibaren doksan dört senesinde şey Kocaelispor'dan bir, e, güzel bir hmm, hmm, şey başladı. Benim bir spor hayatı başladı. E, buraya geldik. doksan dörtten futbolu başladım. Ta iki bin yediye kadar benim futbol hayatım böyle sürdü. Yaklaşık on sene Kocaelispor'dan futbol oynadım. Güzel bir, e, süreç, güzel bir başarı. İki kere Türkiye şampiyonu olduk. Süper Lig'de güzel bir başarı yakaladık. Güzel bir, e, kulüpte, e, güzel bir oyun oynadık. Hmm, güzel bir zaman geçirdim. E, şimdi Kocaelispor, yani Kocaeli, yani, e, İzmit, e, Süper Lig'i hak ediyor. Şimdi yavaş yavaş, e, kulüp güzel bir yere, e, ulaşıyor. E, Süper Lig'e ha-, e, m, yakışıyor. E, birinci lige çıkmak kolay değil. Güzel bir başarı. Yani herkese kutluyorum, tebrik ediyorum. E, zor bir iş, başardılar. E, umarım yani, e, çok kısa bir zamanda Süper Lig'e çıkacağız. Hep beraber bu-, bunu yaşayacağız yani. Şimdi şey, e, mevcut futbolculara ne demek isterim? Yani, e, zor iş bekliyor onları. E, ikinci ligde oynamak evet biraz daha kolay. Ligde, yani birinci ligde Süper Lig'e herkes çıkmak istiyor. E, e, yani ş-, şimdi güzel bir hava yakala-, yakaladılar. Bu havadan birazcık daha kolay olacak. Kocaelispor'un yani çok büyük bir taraftar var. E, o taraftar her zaman yardımcı oluyor. Daha kolay biraz oluyor. Büyük bir kulüp, e, büyük bir camia. E, sadece iyi konsantre o-, olup yani, e, bence güzel şey ol-, yani güzel günler bekliyor Kocaelispor'a. Ben öyle düşünüyorum. Yani şey, m, İzmit'te Süper Lig yakışıyor. Umarım çok kısa bir zamanda yani şey hep beraber Süper Lig'e ulaşırız.
Şey yaptım.